Etkinlik için çok teşekkürler. Çok güzel dans ediyoruz. Her gün buraya gelmek istiyoruz.
Ben çok eğleniyorum. Çıkın çıkın gelin.
Mesut Kocagöz Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımıza, ailemize böyle bir imkan sunduğu için. Mutluyuz, huzurluyuz. Başarılar diliyoruz başkanımıza.
Ben ilk defa geliyorum. Çok beğendim. Kızım da çok beğendi.
Burası bence oldukça güzel olmuş. Bu zamanda yapılan en güzel festivallerden biri olmuş. Herkese iyi eğlenceler.
Burası gerçekten aşırı güzel. Kardeşim ve annemle geldim. Bir sürü etkinlikler var.
Çok güzel. Yani insanlar için güzel bir etkinlik olmuş. İnsanlar eğleniyor. Güzel vakit geçirebileceğimiz bir yer.